Ay.
Geç otur şöyle.
Merhaba babacığım. Ay ne bileyim Cihan, bir işin ucundan tutayım dedim. El bizim gibi olur mu? Her şeyi nasıl hor kullanıyorlar. Bir görsen iki sarıyorlar, bir kırıyorlar, umurlarında mı?
Ya neyse ne, sen karışma.
Hazar! Çok şükür.
Ne oldu baba, hayırdır?
Her şeyi aldık Hazar. Aslan Beylerin elindeki senetleri, anlaşmaları, her bir şeyi geri aldık. Artık olması gerektiği gibi. Yeniden eşit şartlarla karşı karşıyayız onlarla. Evimizde almıştık zaten. Azize karısının elinde artık belimizi bükecek hiçbir şey kalmadı.
Hayırdır abi, sen pek sevinmedin sanki.
Yok. Olur mu ya? Babam öyle birden aniden söyleyince anlayamadım, şaşırdım biraz.
İşte hep o benim evladımın uğrudur. Gördünüz mü bak daha doğmadan şans getirdi bize.
Getirdi tabii. Ben size demedim mi? Evimize döneceğiz, köklerimizi yeniden salacağız diye. Hadi bakalım acele edin, toparlanın. Bu gece evimizdeyiz. Artık keyfimizi kimse kaçıramayacak.
Hazar Şadoğlu!
Azat!
Ne işin var lan senin burada?
Azat sen dur! Ha? Azat!
Öyle kafana her estiğinde gelip basabileceğin yer değil lan burası. Geri dur lan!
Ne işin var lan senin burada? Her canın istediğinde o pis ayaklarınla benim topraklarımı çiğneyebileceğini mi zannediyorsun? Hadi defol git evimden! Defol!
Baba! Ne istiyorsun?
Anam hakkında konuştuklarını duydum. Reyyan'ı zehirlemek için neler anlattığını biliyorum.
Abi ne anlatıyor bu?
Lan sen bizim başımıza bela mısın lan? ha nasıl bir cezasın lan sen?
Oğlum dur,
Hazar Şadoğlu. Sen seni istemeyen bir kadına göz koyup onu zorla kaçırdın. Öldürdün. Sen benim anamın, babamın katilisin. Eğer bir daha anamla ilgili ağzından tek bir laf çıkarsa, daha o lafı bitirmeden öldürürüm seni.
Kes ulan! Sus artık! Hadi defol git lan buradan! Defol!
Eğer seni şuracıkta öldürmüyorsam bunun tek sebebi var, Reyyan. Ben seni bu hikayenin kahramanı yapmam. Çünkü sen bu hikayenin katilisin. Reyyan'ın da gerçeği gördüğü gün gelince sen zaten onun içinde benim içinde öleceksin.
Kim söylüyor bunları sana? Babaannen mi? Hani Reyyan'ın Azat'la kaçacağına seni ikna etmek için türlü oyunlar oynayan, yalanlar söyleyen babaannen mi?
Hazar Bey.
Ne yaparsanız yapın, geçmişi asla değiştiremeyeceksiniz. Sen yalan bir ömür yaşadın bir an Aslan Bey. Gerçeği görmek istemiyorsun. Çünkü o inancının yalan olduğunu gördün de Reyyan'a çektirdiğin acıların altında kalacaksın. Sakın bu körü körüne olan inancını da ananın sevgisine saklama. Dilşah bu halleri...
Anamın adını sakın ağzına alma. Sakın! Sen ölmüş bir ananın hatırasını bile kirletecek kadar rezil bir adamsın. Şadoğullarından duymayanlar varsa gerçeği duysunlar. Bu herif Hazar Şadoğlu benim anamın namusuna göz dikip istediğini elde edemeyince hem anamı hem babamı öldürdü. Bu sana son ikazım. Eğer bir daha Reyyan'ı yalanlarla doldurmaya kalkarsan, onun peşinden gidersen, Reyyan'ın, Gül Hanım'ın babası demem, Zehra Hanım'ın kocası demem, öldürürüm seni. Anladın mı? Öldürürüm.
Öldüreceksin ha? Sen hani bana evlat olacaktın? Bu mu senin evlatlıktan anladığın ha? Bu mu?
Ulan amcamın saçının teline zarar gelsin. Bak bu sefer Reyyan demem. Gençliğim demem. Kendimi yakarım ama seni de öldürürüm. Anladın mı? Öldürürüm.
Şadoğulları, sağ kalmak istiyorsanız Reyyan'dan uzak duracaksınız. Günahlarının bedelini ödemeden sana bu dünyada benden huzur yok.
Zehra iyi misin?
İyi.
Hadi içeri girin, bir su falan içirin.
Bu Aslan Beyler hayatımıza girdiğinden beri bütün Şadoğulları neredeyse canıyla senin günahının bedelini mi ödüyordu abi?
Sense hiç konuşmadan sadece kızını mı kurtarmaya çalışıyordun bu yangından?
Cihan.
Ya benim oğlumun canı tehlikedeyken sen sustun mu abi?
Cihan.
Ya böyle aile mi olur? Böyle kardeşlik mi olur?
Baba, Allah aşkına şu herifin laflarına inandığını söyleme sakın.
Bunca yaşadığımız acı. Düştüğümüz şu haller. Yazık, günah. Abi biz sana ne ettik de sustun?
Handan sus artık.
Yok abi yok. Yok bu sefer gitmek yok. Bana her şeyi anlatacaksın artık. Neden ya neden ha? Söyle bana neden? Tamam anladım. Bunca sene utandın ondan sakladın. Ya bu insanlar senin kızının namusunu meydana attı yine sakladın. Yeğeninin canına kastettiler yine sakladın. Ya abi neden ha neden söyle.
Cihan yeter artık.
Sen de biliyordun sebebini he mi baba ha? Biliyordun. Biliyordun ve sesini çıkarmadın öyle mi? Ya biz senin torunun canını koruyalım derken sen nasıl susarsın baba? Ha? Söyle bana. Ha biz de zannediyoruz ki eski bir husumettir, bir toprak mevzudur. Ya baba bana niye söylemiyorsun? Ben çıldıracağım ya, vallahi aklım almıyor. Abimin yaptıkları bizi darma duman etti, paramparça etti ailemizi. Sen hala mı onu koruyorsun? Ya bak sana yalvarıyorum Allah rızası için. Bir kere beni gör ya, ne olur baba bir kere beni gör. Beni tut, benim yanımda ol. De ki Hazar sen kardeşinle ne biçim konuşuyorsun? Abiliğini bil, haddini bil de. Sen küçükken de bize böyle yapıyordun. Na şuncacıktık, hep abimi kayırıyordun.
Cihan yapma.
Ya ne yapmayayım abi, yalan mı konuşuyorum ben? İşte ben o zaman diyordum ki ben abim gibi olacağım. Onun gibi yürüyeceğim, onun gibi konuşacağım. Belki o zaman babam sever beni. Sen görünmemenin ne demek olduğunu biliyor musun abi? Ha? Sevilmeyi beklemenin ne demek olduğunu biliyor musun abi? Nereden bileceksin? Sen hep babamın göz bebeğiydin. Peki Cihan neredeydi ha? De bana Cihan neredeydi? Neredeydi baba? Neredeydi Cihan? Ben size söyleyeyim. İkinizin de bakıp görmediği her yerde. Ya beni görmeniz için benim ne yapmam lazım ya? Söyleyin, kurban olayım söyleyin. Ya baba yalvarıyorum söyle. Ne yapmam lazım? Abim gibi koca koca hatalar mı yapayım?
Hazar, oğlum.
Hazar Bey gitme. Hani evladım da evladım diye feryat ediyordun. Biz kimin günahının bedelini ödüyoruz diyordun ya. Şimdi gücün yetiyorsa git kocana hesap sor, ona bağır. Hazar Bey'in sevdası yüzünden önce kızın, sonra hepimiz ne acılar çektik. Şimdi anladın mı Zehra? Cihan! Cihan dur! Cihan!
Hadi ablam.
Yusuf, şoförleri ara. Kimse gelmesin. Taşınmıyoruz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.